Biz doğalgazı ithal ediyoruz ve bunu elektrik üretiminde kullanıyoruz. Bu ne demek? Elektrik faturalarımız dolar arttığı müddetçe, bu enflasyonist ortam devam ettiği müddetçe hızlı bir şekilde artarak devam edecek.
Artacak tabii.
Sadece evsel tüketim için değil, sanayicinin ihracat yapması ile ilgili de problem. Yani seramikçi buna dayalı olarak çalışıyor. Gübre fabrikaları buna dayalı olarak çalışıyor. Rafineriler buna dayalı olarak çalışıyor. Bütün plastik sanayi buna dayalı olarak çalışıyor. Bunların hepsine de otomatik zam gelmesi. Onun için çözüm bunun ithalatının tamam güvenli olarak gelmesini temin etmek çok önemli bir adım. Fakat bizim kendimizde bulunan doğalgazı bir an önce hayata geçirmemiz lazım. Bağımsız Türkiye Partisi'nin yıllardır söylediği Karadeniz'deki gaz sahalarının tekrar devreye, şu anda devreye alınmasıyla beraber oradaki gazın bir an önce karaya ulaştırılması lazım. Ama ulaştırılırken aynı tekrar hataların tekrar edilmemesi lazım. Şimdi rüzgar dedik, rüzgarda dünyanın elektrik üretimine başladık ve hakikaten çok güzel bir elektrik üretimi başladı Türkiye'de rüzgarla ilgili. Ama bunun bize bir faydası yok. Niye? Bunu yabancılar işletiyorlar. Bize bunu pahalı bir şekilde satıyorlar.
İşte tabii.
Doğalgazla almaktan da rüzgarda almaktan hiçbir fark kalmadı. Niye? İkisi de ithal gibi yabancılar işlettiği için. E aynı şekilde şimdi Karadeniz'deki gaza büyük umutlar bağlanıyor ama orada da ExxonMobil'le, Shell'le, Chevron'la oturulup pazarlıklar edildiği söylentileri var. Bunların gerçekleşmesi halinde o zaman bizim çıkartacağımız, kendi topraklarımızdan çıkartacağımız doğalgazın da ithal doğalgazdan fiyat olarak bize bir farkı olmayacak. Onun için bir an önce milli yatırımların sadece ve sadece BOTAŞ'la veya Türkiye Petrolleri'yle yürütülerek yabancıların araya katılmadan e, yapılmasında ve bu yatırımların devlet eliyle yapılarak bu kendi topraklarımıza çıkan gazın ucuz bir maliyet olarak elektrik tüketimi üretiminde kullanılması şart var. Yoksa bu kış çok çok daha ağır şartlar altında vatandaşa ve sanayiciye yansıyacak maalesef.